Dört adam 10 ton altın çaldı ve kendilerini özel bir cam kutuya kilitlediler. Adamın düşüncesi bu kutuda 100 yıl uyursa uyandıktan sonra altını yasal olarak satabileceği ve polisin bile hiçbir şey yapamayacağı yönündeydi. Düğmeye basılır basılmaz gizemli gaz odaya yayıldı ve birkaç dakika içinde herkes bayıldı. Zaman geçti ve 100 yıl tamamlandığında kutu otomatik olarak açıldı ve uyandılar. Ama şaşırtıcı olan vücudunda hiçbir değişiklik olmamasıydı. Dışarı çıkıp baktığımda her şey eskisi gibiydi ve bu da deneyin başarısız olduğunu anlamamı sağladı. Sonra Will arkadaşlarından birinin çıkmadığını fark etti. Mağaraya girdiğinde sadece bir iskelete dönüştüğünü gördü. Kırık camlara bakan Will gaz sızdığını ve aslında uyumadıklarını fark etti. Bu kelimenin tam anlamıyla 100 yıl geçtiği anlamına geliyor. Üçü altını arabaya koydular ama arabayı kimin kullanacağı konusunda tartıştılar. Öfkelenen Teddy arkadaşına arabayla çarptı ve araba hendeye düştü. Altın da onunla birlikte gitti. Gerçek şu ki tüm bunlar önceden planlanmış bir planın parçasıydı. Böylece altın 4 kişi yerine 2 kişi arasında paylaşılabilecekti. İkisi de gülerek ilerledi. Ancak çölün sıcağı ve susuzluğu durumu daha da kötüleştirdi. Will haritaya göre 45 kilometre uzaklıkta bir kasaba olduğunu ve ertesi gün oraya varabileceklerini söyledi. Ancak Teddy onun yavaş yürüyüşünden rahatsız oldu. Garip olan şey bu kadar uzun süre yürümelerine rağmen yolda hiçbir araç görülmemesiydi. Dünyada büyük bir felaketin meydana geldiğinden şüphelendi. Sonra savaş uçakları gökyüzünden geçti ve umutları yeniden canlandı. Susuzluktan perişan olan Will su istediğinde şişenin kaybolduğunu fark etti. Teddy ona altın tuğlayı verip su isterse bir yudum almasını zorladı. Her saatin maliyeti arttı. Önce bir tuğla, sonra iki ve en sonunda Will neredeyse tüm altını dağıttı. Çok eğleniyordum ama eğilip tuğlaları toplarken Will son gücünü kullandı ve onu aynı tuğlayla öldürdü. Ne yazık ki su da kuma düştü ve Will artık yalnız kaldı. İki tuğla alıp yürümeye devam etti. Ama artık altın onun için bir yük haline gelmişti. Tuğlalar defalarca düştü ama onları kaldıracak gücü yoktu. Sonunda kuma düştü. Tam o sırada bir yabancı geçti. Will titreyen ellerle altını uzattı ve yardım istedi. Ama adam altına bakmadı bile çünkü artık altının bu yeni dünyada hiçbir değeri yoktu. Ve böylece Will altına olan tutkusuyla birlikte sonsuza dek çöle gömüldü.